İş ve uğraşı terapisi teknikerleri, ergoterapistler gözetiminde bireyin günlük yaşam, iş yaşamı, hobi ve rekreasyon aktiviteleri ile ilgili becerilerinin geliştirilmesi, iyileştirilmesi veya düzeltilmesi amacıyla ergoterapistlerce öngörülen rehabilitasyon programları çerçevesinde iş ve uğraşı terapi uygulamalarını yapar. Ayrıca ortez, protez ve yardımcı teknolojik cihaz kullanım gereksinimi olan bireylerde bu cihazların uygulanması ve eğitimine katkıda bulunur. Ülkemizde temelleri yeni atılmakta olan bu bölümün mezunu olan iş ve uğraşı teknikerleri, fizik tedavi ve rehabilitasyon klinikleri, yataklı tedavi merkezleri, ayakta teşhis ve tedavi hizmeti veren sağlık kuruluşları, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, huzurevleri, spor kulüpleri, mesleki rehabilitasyon merkezleri, endüstriyel alanlar ve okullar başta olmak üzere sağlık ve sağlıklı yaşamla ilgili hizmet veren tüm resmi ve özel kuruluşlarda hizmet verebilmektedir. Aklımızda sağlık sloganı ile çıktığımız bu yolda aklında sağlık olan bütün öğrencilerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.